Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Büyükçekmece'de Yakup Usta'nın yanına geldik. Burası Büyükçekmece Simit adında Yakup Usta'dan sorulur. Ankara Simit Fırını Yakup Usta. Burada kısa bir video çekmek istedik. Özellikle simitçilerde, ama gel kenara hanımefendiye müsaade edelim. Özellikle simitçilerde diğer pide lahmacun işi yapan arkadaşlar için de aynı örnek teşkil ediyor. Bacasız fırın nasıl oluyor? Atmosferik fırın nedir? Bununla alakalı bir hem yerine gelmişken hem hayırlı olsun diyelim dedik. Hem de kısa bir tanıtım videosu çekelim. Bu gördüğünüz sistem fırın 2,5'a 2,5 bir simit fırını. Davlumbaz altı çalışır dediğimiz buradaki davlumbaz sistemi bu. Gördüğünüz gibi baca buradan gidiyor arkadaşlar. Ortada çıkışa yakın bir yerde salyangoz motor var. Dışarı üfleme noktası burası. Ve görüyorsunuz dışarıdan sıfır. Bu en yakın, en net, en açık bacasız fırın nasıl olur tarifidir. Burada sadece yapmanız gereken, İstanbul için söylüyorum. Türkiye'deki diğer şehirlerde ve yurt dışında böyle bir zorunluluk yok. İstanbul'da İGDAŞ'ın istediği, birincisi makine mühendisleri odasından bir davlumbaz raporu istiyor. İkincisinde bu davlumbazın devamında çıkışa yakın bir yerden bir atış için salyangoz motor istiyor. İki tane şartnameyi tamamladığınızda şartlar, koşullar, bina, üstü, altı neresi olduğu önemli değil. Buradaki amaç maksimum yakıt, minimum karbon monoksit durumu. Gel Ahmetciğim. Bakın şuradan da bir içeriği de. Bazen arkadaşlar 2,5'a 2,5 bir fırın bu şekilde olmaz diye düşünüyor. Onları da görmüş olsun. Abi bir sonuna kadar da bir yaksana, bir alev görsün.
Şu an sonda.
Sonunda mı? Tamam. Dereceyi de bir bakalım. Dereceyi de göster. Tamam. Şeyi kapatalım. Evet, burada diğer anlamda hep üstüne basa basa söylemek istediğimiz, özellikle yaşadığımız bu büyük depremden sonra biz 6 yıldır aynı şeyi anlatıyoruz. 6 yıl önceki videoları seyrettiğinizde de aynı şeyi göreceksiniz. Binaya temas etmediğimizi, bakın binada sıfır temas.
Alttan da temas etmiyoruz yerden. Buradaki en önemli özellik, dışarıdan bakıldığında, buradan içeri geldiğimde baktım. Ortalama ten sıcaklığını geçmiyoruz. 200-250 derece çıkıyor yaklaşık. 250 derecede 40-45 dereceye geçmiyoruz dışarıdaki ısımız. Bu demektir ki binaya temas etmediğimiz için betona ve demire de korozyon anlamında herhangi bir zararımız yok. Buradaki en önemli faktör bu. Diğer bizim için en değerli olanı söylüyorum. Bunu üstüne basa basa söylüyorum çünkü artık biz seyyar fırın yapmaya başladıktan ve bunu bir noktaya getirdikten sonra bazı arkadaşlar bunlara farklı formasyonlar yapıp malzemeden, fiyattan farklı alternatifler oluşturmaya çalışıyorlar. Her seyyar fırın taşınabilir bir fırın değildir arkadaşlar. Biz bu işi yaparken, burada yaparken Yakup buradaydı. Birebir kendisi iğneden ipliğe bütün aşamaya şahit oldu.
Evet.
Biraz da çok titiz, çok enteresan da bir adamdır.
Evet.
Yüzüne söylüyorum. İşine de çok hassastır. A'dan Z'ye her noktada burada bizimle beraber oldu. Ki biz onun bütün akrabalarına fırın yaptığımız halde,
Evet.
fırının başından sonuna kadar bizimle beraber oldu. Biz ısrarla şunu söylüyoruz. Taşınabilir bir seyyar fırın yapıyoruz. Buradaki amaçladığımız, bir para ödüyorsunuz, bir bütçe oluşturuyorsunuz. Bu fırını zamanı geldiğinde, Allah korusun ters bir şey olduğunda bu fırını alıp başka bir yere götürüp işimize tekrar devam edip veya ikinci el olarak satıp zararımızı minimuma indirebilmek. Ve buradan tekrar sesleniyorum. Bu söylediğimi arkadaşlarımız hala basite indirgeyenler, öyle bir şey yok diyenler var. Geçen ay 2 tane sabit fırın yıktık arkadaşlar. Yeni, daha 6 aylık fırınları, sabit fırınları yıktık. Ve amaç, sabit fırınları artık ruhsatlandırmıyorlar. Bina altlarında kesinlikle sabit fırınlara izin vermiyorlar. İşinizi sağlama alıp belediye ile görüşmeden sabit fırın yapmayın arkadaşlar. Paranıza da emeğinize de çok yazık. Buradan kısaca Yakup'a da birkaç söz vermek istiyorum. Bizim için, biz onun için konuşacağımızı konuştuk. İnşallah bizim için olumlu şeyler söyler. Yerimiz de Büyükçekmece Belediyesi'nin hemen yan tarafındayız. Buraya da gelip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölgede zaten arkada da meydanda da bir tane fırını var.
Evet.
Evet Yakup.
Şimdi biz Musa Usta Fırın Kuran ekibiyle yıllardan beridir çalışıyoruz. İyi bir memnuniyetimiz var ki sürekli bu insanlarla beraber çalışıyoruz. Şimdiye kadar yaptırdığımız bütün fırınlarda yani gayet memnun bir şekilde şey yaptık, işimizi sürdürdük. Kendilerine teşekkür ediyoruz emekleri için.
İnşallah yeni mekanlar için tekrar beraber çalışacağız. Hakkımızda hayırlısı olsun inşallah.
Evet, sizinle arkadaşlar buradan sesleniyorum. Özellikle simitçi, pideci, lahmacuncu, baklavacı arkadaşlar. Baca probleminiz varsa, taşınabilir bir fırın istiyorsanız, malınızı, paranızı çöpe atmak istemiyorsanız Seyyar Kara Fırın markasıyla buluşmaya davet ediyorum. 553 828 91 61'den Savaş Algan'a ulaşabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Rabbim hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Sağ olun.